yetmiş yıldır evliyiz.
Bir ömür. Evlilik başka bir şey tabii. Beraber yaşayabilmek fikir beraberliği ister yani. Evvela karşılıklı anlayış, saygı. Aşık demeyeceğim. Aşk bana geliyor ki böyle gelip geçici bir şeydir. Güneş başkadır, ay başkadır, şimşek başkadır. Şimşek gelip geçicidir. Aşk ona benzer, bana öyle gelir. Gelip geçicidir ama sevmek güneş gibi, ay gibi devamlıdır.
Çabuk anlaşın, çabuk bozuluyor. Her şey düşünerek olur. Bir defa düşündüm, doğru yolu buldum, ondan ayrılmadım. İnsan sevmediği adamı görmek istemez. Sevmesin bu kadar hayat yaşar mıydı?
Ben Bakiye'den başkasını düşünmedim ve yine olsa yine düşünmem yani.
İşte öyle böyle derken günler geçti. Yine de ölene kadar beraberiz inşallah. O olmasa ben ne yaparım?
Sağ ol.
Teşekkür ettin bana. Ben böyle değildim, sevdalıktan eridim. Ha buna sevdalandım.